Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber modun adını unuttum bir saniye. 1857'de Osmanlı oynayacağız. 1857'de en güçlü ülke olabilir. Şu an kimle savaştayız biz? Ya bu kim ya? İsyan çıkmış bir tane. Şimdi bu seride 1850'lerde başlayıp 1900'lere kadar gideceğiz. Bakalım nüfusumuz ne kadar? Bakamıyoruz ki. Ha, bakabiliyorum. Şuraya götürmem lazımmış mouse'u. 9 milyon core population, 14 milyon non-core population. 9 milyon kötüymüş ama ordumuz bayağı var galiba. Bayağı var. Great Powers bir de. Prusya'da Great. Herkes Great Power. İspanyollar da öyle. Portekiz Great değil mesela. Şimdi burada bütçe diye bir şey var bu oyunda. Şu an 10 kazanıyoruz, 14 kaybediyoruz. Yani eksideyiz. Ve 44 milyon borcumuz varmış. Ödememiz lazım tabii borçları. Osmanlı batar yoksa. Odak ağacımız da böyle. Yunan Türk şeyleri var. Focusları var. Ekonomi focusları var. Balkan Development var. Buna gidelim önce. Şimdi sivil fabrika yapalım. Sivil Industry. Anadolu'ya tabii ki. Balkanları kaybedersek kötü olacak. Ekonomimiz de gider. Şimdi araştırmalardan 50'nin silahına gidelim önce. Sonra Army Support değil. Socio-Economic Humanity diyor. Nüfus aylık %6 daha çok artsın tabii. Biochemistry var. Bunların hepsini yapacağız da bizim 3 tane araştırma şeyi yetmiyor. Endüstri hangisi ya? Bu galiba. Ama bu iyi zaten, bunu yapalım. Bunu yapalım. Sonra o deve, at, uniform falan. Şu an silah yapacağım. Bir de gemi olarak tabii ki gemi lazım bize. 1850 korvet yapalım. Aynen korvet yapalım. Zaten bir tane varmış şey. Bir tane naval dockyard'ımız varmış. Şu isyanı bastıralım bir de. Kim var bizim komutanlar? Çok var. Atatürk yok tabii ki. Atatürk daha doğmadı bile. Şunun yarısını buna ver. Bunun şu kadar. Heh. Tamam, siz isyanı bastırırsınız herhalde. Kaynak olarak eksiğimiz var mı? Var. Ne bu? Odun. Odun eksiğimiz var. Amerika'dan aldım. Hadi başlattım zamanı. Şu isyanı bastıralım önce. Şu isyanı bir bastıralım. Libya'da niye isyan çıktı bilmiyorum. Yani şunları bir yenelim de şuraları da alalım. Askeri varmış burada. Aa, Balkanlarda tabi şeyler var. Balkanlarda ayaklanmalar var. Ona yapacak bir şey yok. Vergiyi arttırabiliyorum. Daha çok para geliyor. Fabrikalarımız az. O sıkıntı. Bir de bu çok fazla. Bunu azaltacağım. 50 politik güç lazım. Yapacağız az sonra. Bu ne? Abdülmecit halka konuşuyor. Yani bunu yapalım. Aa, paket attık. Güzel. Tamam, yendik. Alalım şu toprakları. İsyan olmayabilir bu arada. Bilmiyorum. Kaç politik gücümüz var? Görebiliyor muyum? Legitimacy var bu arada burada. Bunun yüksek olması lazım. Aa, Bulgar kilisesi seçimi diye bir şey var. Katolik Protestan, bana ne ondan. Bosna'da isyan var. Ha, economic decision. Bilmiyorum. Enflasyonumuz kaç bizim? Şu sağdaki ne? Dünya tansiyonu bu. Enflasyonumuz ne kadar? Gözüküyor mu? Gözükmüyor galiba. Ama national stability yüksek. Ha, buradaymış power, tamam. 50 lazım bundan bize. Ama Balkanlarda isyan devam ediyor. 50 olsun ki harcamaları azaltacağım. Eksiye gidiyoruz yani şu an. Bulgar protesti. Şu decision'ı yapmam lazım ya.
Bu ne? Güzel. Borç alıp duruyoruz. Ordu mu silmem lazım acaba? Kötü bir karar olmasın. Şu harcamalara nereden bakıyorduk? Buradan. Bunu azalttım. Çok işe yaramadı. Enflasyon 0.60. Şu isyanı ben nasıl durduracağım? Bunu yapalım. Tamam, odak ağacı yeni bitti. Kaç gün sürüyordu? Çok, çok gün sürdü bu. Bunlar ne? Hangisi yani bizim ülkeyi düzeltmemize olanak sağlayacak? Bosna, Herzog, aynen. Bunlar galiba. Bir aşağıdakine gidersem eksi yiyorum ama. Gitmem o zaman. Buna gitmem lazım mı benim? Hangisi bize şu an işe yarayacak o lazım. İyi, biz buradan gidelim. Ondan sonra sol alttakine giderim. Bir aşağıdakine gitmem. Bir aşağıdakine gitmeme gerek yok. Mecbur değilim ona. Bu ne işe yarıyor? Yok. Biz nasıl fabrika üretiyoruz? Çok yavaş değil mi? Bayağı yavaş. Şu Bosna ayaklanmasını nasıl? Stabilize the nation yapalım. Değil mi? Stability artıyor. Aa, bu ne? Yok. O, bir dakika. Tamam, Bosna şeyi burada. Bunu bir daha yapalım. Ondan sonra Stabilize the Nation'a gidelim. Legitimacy de artsın. 80 oldu. Manpower'ımız iyi bu arada. Bayağı ordumuz var. Şunlara bir general atayalım. Kim var? Kimse yok. Yapacak bir şey de yok. O zaman direkt komutan koyalım. Valla Bosna ile işimiz sonunda ne olacak bilmiyorum. Şu an kimseyle müttefik miyiz? Değiliz. Puppetlarımız var. Montenegro puppet'ımız. Eflak Boğdan puppet'ımız. Bu Eflak, bu Boğdan. İkisi de puppet'ımız. Sonra bir de Mısır, o da puppet'ımız. Onları kaybetmememiz lazım. Montenegro'ya toprak mı verdik biz? Bilmiyorum. Ama bunların çok parası var. Keşke alabilsem onların parasını. Sırbistan'da bunun çok parası var. Ne oluyor? Crash of 1857. Bir şey kazası oldu ama. Bunlar kim? Ses çok. Ses bayağı çok. Şimdi şuradan bir sol aşağı gideceğiz. Şu isyanı bastıralım biraz. Bu arada Türkmen Tribe diye bir şey var burada. Kimse de dokunmuyor herhalde. Normal çok düzgün bir ülke değil ama. Kiva, Bukhara, Badaşa. Çin'de isyanlar vardı. Çin bunu bastırır ya. O kadar askeri var. Aa, gene borç aldık. Ekonomiyi nasıl düzelteceğiz ki? Odak ağacından falan düzeltmek lazım. Böyle olmaz. Zaman da çok yavaş gidiyor. Bizim buradan mesela vergiyi arttırdım. Sonra Navi'yi azalttım. Çok işimize yaramadı. Yani bizim giderimiz nereden? O kadar gider var. Ha, military spending'den. Bunu bir tane düşüreceğim. Yani ekonomiyi düzeltmek için askeriyi biraz düşürmek lazım. Bayağı eksiye gidiyor çünkü. Hatta bir orduyu sileceğim. Bu orduyu sildim mesela. Bu ordu bize yeter. Ekonomi için yapıyorum. Bu odak bitiyor. Ondan sonra kesin ekonomiyle ilgili bir şeye gitmem lazım. Çok borç alıyoruz çünkü. Bunlar değil mesela ekonomi veren. Burası galiba ya. Balkan Development. En sağda ne vardı? En sağdan gideceğiz çünkü Consumer Good'u düşüren bir şey var. Bu bitsin. Sonra en sağa gideceğiz. Bunların hepsi iyi. Bu ne? Artmasın ya, bunu yapalım. Bu ne peki? Bu okuyamadım. Çinliler bastıramadı ha. Kaç isyan var? Kaç kişi var burada? Bastırırsınız. Meksika'da isyan çıktı. Meksika'da isyan çıktı. Liberal ve Traditional arasında isyan çıktı. Abdülmecit halkı konuşuyor. Bunu yapalım. Dur, biriyle savaşa mı giriyoruz biz? Event geldi birilerine ama. Şu an kimseyle savaşta değiliz. Montenegro Osmanlı var savaşı şeyi geldi. Aa, Montenegro ile savaşa girdik, evet. Niye öyle bir şey oldu? Sınır savaşı falan galiba. Şu an puppet'ımız değiller mi? Değiller. Şunu yap, o savaşı yapmam lazım. Sınır savaşı. Hadi ama. Gel, daha gelmedik şu adamlar. Bekleseydiniz azıcık. Ya başı bozukları koymuşum yanlışlıkla.
Montenegro gitti galiba elimizden. Buna gidelim. %10 consumer goods azaltacak. Borcumuz hala artıyor ama bunu alamayacağız değil mi? Atağımız çok az. Bu niye puppet'ımız değil? Biz bunu nasıl düzelteceğiz? Harcamaları bir daha kısayım. Şunları kıstım, 2.80 yaptım. Ama hala olmuyor. Vergiyi arttırınca da yani stability düşüyor. Ama şu an fabrikada yapamıyoruz. Şu bozulan yerleri bir düzeltelim. Railway falan bombalıyor bu adamlar. Suez kanalı galiba yapacağız. Suez kanalı yok şu anda değil mi? Suez kanalı yok galiba şu an. Ama oraya gidemiyoruz. Buna gidelim. Stabilite artacak. Bir de vergi. Tabi. Vergi artacak. Bizim vergimiz artacak. Bize gelen para artsın da. Yunan isyanı çıkıyor ya. Buna gidelim. Civilian Oversight değil. Secret Police yapalım hepsini. Biz hala dalıyoruz mu bunlara? Bunu yapalım. Stabilite aşırı düştü. Tabii o şeylerden dolayı. İsyanlardan falan dolayı. Osmanlı'nın zaten düşüyordu bu dönemlerde. Buradan nereye gidelim? İşimize yarayacak bir şeye gidelim. Mesela bu. Şu gelirimiz bir geçse giderimiz çok az kaldı. Onu bir yapamadık. Düşürdüm bunu da. Hadi şu 2 daha 2 gelir daha lazım. 2 milyon euro. 2 milyon euro daha lazım. Vergiyi arttırsam gelir ama başka bir yoldan yok ki. Economic Recovery'ye gidiyormuşuz. Bir daha geldi. Bir daha geldi. Bir kaldı. Vergiyi arttırırım şu an. Geçer ama arttırmayacağım. Buna gidersek çünkü yine buff gelecek. Ondan sonra ekonomi olarak başka. İyi o zaman bu ortadan devam edelim. Hep decisions geliyormuş. Neler var burada şimdi? Stabilize'i bir daha yapalım tabii. Bu ne, Balkan isyanı mı? Yapma. Çağıralım bu adamları geri. İşimize yarıyor yani. Tamam, düzelttik isyanları. Bunu da yapalım. Fail. Niye fail? Niye fail? Montenegro Osmanlı Savaşı mı? Ne? Bitiyor mu 7 gün sonra? Bitiyor 7 gün sonra. Alamayacağız. Alamayacağız değil mi? Alamadık da bunlar hala saldırmaya devam ediyor. Hadi gelirimizle giderimiz arasında sadece 1 milyon euro fark var. Vergiyi arttırmak istemiyorum. Neyse ya, arttırdım hadi. Gelirimiz artıya geçsin. Eksi meksi yiyoruz da gelirimiz artıya geçsin. Ödememiz lazım o borçları. Borçları ödeyince ekonomi bayağı düzelecek. Sonra bir aşağı. Invest şeyi geldi. Politik gücümüz azaldı. Invest ile alakalı bir şey geldi. Fabrika mı yapıyoruz acaba? Aynen bu. Aa, bu da iyiymiş. Bunu da yapalım. 1858 depremi. Nerede? İstanbul mu? O bayağı damage yemişiz. Neyse hadi. <laughs> Ekonomiyi düzeltiyoruz inşallah. Hepsi de vergilerden geliyor. Galiba borçlara çok ödüyoruz. Çünkü şu giderleri topladığımızda 5 falan. Şu an giderler artıyor. Borcumuz da artıyor. Artıdayız ama hazinemiz ekside. Bunları yapalım, fabrika gelecek. 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane fabrika gelecek. Sonra bunu bir aşağıdakine de yapalım. Şimdi ben bunu yaparsam yine fabrika gelecek. Güzel. Gelsinler bakayım ne kadar işime yarayacak. Borcumuz artıp duruyor çünkü eksideyiz hala. Burada bir saattir savaşıyoruz hadi. Adamların niye bu kadar askeri var onu anlamadım. Aa dur dur dur. Yok. Suez kanalını ben yapacağım. Buradan bir aşağı mı gitsin? Bunlar ne işe yarıyor? Bu ne peki? Buna gidelim. Aha giderler gene geçti gelirleri ya. Bu ne? Abdülmecit yine yapıyor yapacağım. E tamam bunlar bitti. Gelirimizin artmış olması lazımdı ya. O kadar gider nereden gidiyor? Aa military fabrika kullanmayınca gelirim artıyormuş. Aa military fabrika kullanmadım. Kullanmadığım için 3 artı geldi. Biz Moldova'yı niye ara kaptırdık? Ha yok, Moldova bunun puppet'ı. Olur. Yeni geldi. Sonra bunu da yap.
Aa, para lazımmış. Sivil fabrika geliyor ama. Param olsun yapacağım. Bunu da yapalım. Neden yapamıyoruz? Bu ikisini yapmam lazım. Peki. Şu Montenegro'yu alacağız mı ya? Veteran oldu hepsi. Elit oldu. Tamam, Çin halletti. Çin halletti bunları. Amerikalılar niye böyle yaptı bunları? Birleşsenize. Başınızda kim var? James var. Bizim ekonomimiz şu an iyi gidiyor. O fabrikaları kullanmasak daha iyiydi. Şu an 3 artıdayız. En başından askeri fabrikayı kullanmasaydım daha iyiydi. Alıyoruz galiba Montenegro'yu. Ya da alacağız. Adamların o kadar fabrikası yok. Bizim daha çok silahımız olmalı. Onların silahı bitecek. Venezuela'da savaş çıktı bunların arasında. Biri konservatif, biri liberal. Hangisine gitsek? Avusturya mı, Prusya mı? Prusya yapalım. Alıyoruz bu arada. Montenegro bizim olacak. Avusturya kime savaş açtı? Aa, Napolyon 3. Napolyon'la Avusturya savaşa girdi. Neden? Avusturya alır ki. Serbiya Coup diye bir şey geldi. Sırbistan darbesi ama bir şey olmadı. Buna gidelim. Tamam, artıya geçiyoruz, az kaldı. Artıya geçelim, bunu yapacağım. Sivil fabrika geliyor. Ve önce borçları ödeyeceğiz tabi. Bu ondan sonra. Bunu yapalım. Sonra bunu yapalım. Alacağız alacağız. Bu kim? Domans of İran. Azerbaycan yok yani. Hadi artıya geçtik, az kaldı. Eksi 7 şu an. Diğer odak ağaçlarına bakalım. Mesela Türkmen Tribe'ın odak ağacı var mı? Yoktur. Yok tabi. İran'ın var. İspanyolların var tabi. Fransızların da vardır. Rusya'nın da vardır. Avusturlar yener bence bu savaşı. Avusturlar nerede aldı Dalmaçya'yı? Bende değil miydi orası? Vallahi hatırlamıyorum. Ama galiba bendeydi. Neyse, artıya geçiyoruz. Eksi 4'teyiz. Zaman yavaş akıyor. Odak ağacından nereye gidelim? Buna gidelim. Stability falan lazım bize şu an. Bunları değiştirebiliyoruz mu hiçbirini? Vergi yüksek de yapacak bir şey yok şu an. Çok da eksisi yok bu arada. Bizim durumumuzu düzeltebilir. Kötüleştirmez. Şu ekonomiyi nasıl şey yapacağım? Mobilization arttırmam lazım benim. Hadi artıya geçtik. Kaç günde bir bu? Bir günde bir değil. Aha, artıya geçtik. Tamam, ekonomi artıya geçti. Bundan sonra borçları ödeyeceğiz. Regulations yazıyor. Bu vergiyi arttırıyor. Buna gitsem bir şey değişmeyecek. Buna gidelim. Borçları falan ödemeye çalışacağız. Borçları ödeyemezsek bittik zaten. Ama hala borç almıyoruz. Bitti. Bundan sonra ödeyeceğiz. Şu an kaç borcumuz var? Ottoman wins. Neyi kazandık? Aa, Karadağ'ı kazandık, evet. Hatta onun şu an tüm ordularını isteyebilirim puppet'ım olduğu için. Ver o 21 ordu ya da verme şu. Ama vereceksin. Paranı versen daha iyi olur. Borcumuz ne kadardı, nereden görüyordum? 75 değil mi? 75 milyon euro. En az 10 milyon ödeyebiliyormuşum. Biz kaç kazanıyoruz? 3 milyon kazanıyoruz. Ama kaç günde bir? Bir hafta mı? Buradan bir aşağı gideceğim. Sonra sola gideceğim falan. Borcu ödeyeceğiz bir şekilde. Osmanlı Debt Council gelecek. Consumer Good artacak ama borcu ödeyeceğiz. Sonra buna Debt Council dediğim borç ödeme konseyi işte. Bunu yapalım. Sivil fabrika geliyor. Lazım şu an. Sonra bunu da yapabilirim ama 25 milyon lazımmış. Enflasyonu düşürüyor. 60 günlük enflasyonu %0 yok. Enflasyonu sıfırlıyor. 10 düşürüyor. Enflasyon zaten 4. Enflasyonun etkisi ne peki? Bilmiyorum. Bu ne? Yine politik stability gelsin. Ama national stability çok düşük. Yapacak bir şey var mı? Çok yok. Advisor ekleriz. Para mara ekleyen. Veren yani. Bu olabilir. Mehmet Raşit Paşa.
Aa, ne oldu? Şey değişti sanki buradaki. Şimdi sola gidelim, para geliyor. Gelirimiz arttı galiba. Ama işte fabrikaları kullanamıyoruz. Burada öyle bir şey eklenmişti. Debt Council. Nerede? O Victorian'lara bize çok eksik atıyormuş. Bunu yapalım. National Unemployment var. %7 çok değil ya. İngiliz bize garanti mi atmış? Niye? Yo. Öyle bir şey vardı modifier'larımda. Buna gidelim. Sonra buna. Aa, bu iyi, bu iyi, bu çok iyi. Bunu yapalım. Hem işsizliği azaltıyor hem de fabrika inşasını %35. Bir de bir şey inşa mı ediyor sanki? Hadi borç ödeyelim. Pay loan. 10 milyon ödedik. Dur. Shift artı click. Heh, 10 milyon ödedik. Kaç oldu borcumuz? 65 mi? 63. Borç ödeyelim de başka şeyleri harcayacağız sonra. Buna gidelim bir de. Infantry ekipmanımız bayağı var. Şu an üretmesek de olur yani. Çin bir alamadı şu savaşı ya. 300 askeri, 4 askeri fabrika yeter mi sen? Aa dur, Lübnan'da ne oldu? Lübnan'da bir şey oldu. Lübnan'da kötü bir şey oldu. Onu nasıl düzelteceğim? Lübnan'a asker götüremiyorum. İsyan misyan çıkacak. Bir daha borç ödeyelim. Sonra buna gidelim. Kaça düştü? 53 milyona düştü borcum. Hemen öderiz. 7000 mülteci geldi. Bu ne? Avrupa ultimatumu mu? Hayır. Ne? Niye ben Fransa ile savaşa gireyim ki? Lübnan'da ne oluyor ya? Lübnan'da bir isyan çıkacak ama Şam'a da sıçradı diyor. Burada Lübnan'la ilgili bir şey var mı? Yok. Stabilize'i bir daha yapalım. Sonra legitimacy artsın bir de. Bu ne? Suez kanalındaki yatırımcılar. Herkes var. Yapalım bunları. Bunu da yapalım. %25 yapıldı Suez kanalı. Ben %0 yapmış. Suez kanalı benim de yapmam lazım. Ya siz dokunmayın Suez kanalına, ben yapacağım işte. Ne oluyor? İsyan çıktı gene. Bosna olarak oynayabiliyorum da Bosna olarak oynasam sanki kazanacağım. Bunu yapalım. Şu Montenegro askerlerini alıyorum. Siz bu isyanı bastırmaya gideceksiniz. Siz de. Saldırın abi şunlara. Kaç asker çıktı ya? Ne oluyor? Bir şey yok, bir şey yok. Hadi alın. Şu sınırı da çizelim. Saldır. Alırız ya. Sıkıntı yok ama stability düşük. Stability'miz düşük. Bize ekonomi lazım. Ekonomiden sonra stability düzelteceğiz. Yani. Başka nerede isyan yüksek peki? Fokusu yapalım da önce. Bunlar değil. O zaman en sola gidelim. Hadi hadi aldınız. Tamam, burayı aldık. Orayı da aldık. Düştü. Güzel. Güzel. Düzelttik isyanı. Sonra bunu yapalım. Yunanlara herkes garanti atmış zaten. Bir daha borç ödeyelim. Borç ödeme simülatörü. Kaç oldu borç? 43 milyon. Güzel, aldık Beyrut. Alamadık. Alamadık. Aldık sandım. Koşun Beyrut'a. Yetişirseniz tabi. Şam'ı aldılar biz yetişene kadar. Sonra bunu bir yapmayalım. Bir Balkan Development'a gidelim. Yetiştik yetiştik. Bunlar fazla yavaş. Alırsınız ya. Azıcık adamları var. Saldırın direkt. Geliyor bizim normal askerler daha yolda. Bunları da götüreceğim. Hızlı gidiyorlarsa iyi olur. Hızlı gidiyorlarmış. Yo, bazıları hızlı gidiyor. Lübnan'ı da alırsınız ya. Lübnan'ın ne kadar askeri olabilir? Var bayağı ama bizim yani 3, 4 kat 5 kat daha fazla. Onların askeri fabrikası da yok. Silahı neredeyse. Şimdi bence saldırabilirsiniz. Girin abi, Şam'ı alın bari. Fransızlar savunuyor galiba bu Lübnanlıları. Emin değilim. Bunu yapalım. Çağır bunları da hadi. Aldık Şam'ı.
Girin oraya da. Sonra Balkan Development'tan en sola gitsek ne oluyor? Yok, Protestan influence gelmesin. Bunu yapalım. Paket attık. Bunları da paketi nasıl kaybettiniz siz? Nasıl kaybedebilirsiniz böyle güzel bir paketi? Lübnan hala asker mi basıyor? Şey yok. Bir şey yok yani. Sınırı bir daha dizin. Burada başka bir Lübnan geldi sanki. İki tane Lübnan var. Filistin ve Lübnan. Araplar da niye savaşıyoruz ya? Alıyoruz en azından. Bunu yapalım. Bir yere girmezseniz yani benim. Bunlar ne böyle ya? Teke bölseydiniz ya. Hadi şuradan yukarı gidin. Paket gelir öyle. Yukarı yukarı. Girin şuradan yukarı. Siz de buraya. Hepiniz oraya. Bunu alın da paket atarız. Ama alamıyoruz tabii değil mi? Bir asker. Bir asker. Bir asker oradaki. Borcu bir daha ödeyelim. Sonra silah verelim fabrikalara artık. Şu kadar verdim. Eksiye girmeyecek şekilde. Aldık burayı. Tamam. Filistin düştü. Şimdi Lübnan kaldı. Bu ne? Buna gidelim. Endüstri Revolution'a tabii geçmemiz lazım. Hadi alın artık. Hadi. Ekonomimiz iyileşiyor sanırım. Enflasyonun düşüyor olması lazım. Enflasyon artmıyor da düşmüyor da. Şu duruyor öyle şu an. Vergi geliri azalmış gibi. Ha, Lübnan bizde değil çünkü. Alın şurayı artık. Bir tane asker Last Defense'i var. Last Defense'i de çok şey yok. Ekipmanı yok askerin. Alın şunu. Benim de lojistiğim yok. O da başka konu. Hadi. Aldınız, aldınız, aldınız. 99 adamın şeyi. Force attack veriyorum. Girin şuraya. Sonunda ya. Tamam, şimdi Beyrut'a gireceksiniz. İlk önce şurası. Paketi alın. Alın şu paketi. Bak, paket attığınız askeri alamıyorsunuz. Koş abi yukarı. Siz buraya giriyorsunuz. Aa, bu ne? Güzel. Bu kötü. Bu kötü. Bunu yapalım. Borcumuz kaç kaldı bizim? 33. Borcu kapatıyoruz. Orası düşerse fena şeyler söylerim. Girin abi şuraya. Orası düşmeyecek. Orası düşmeyecek. Buraya da girin. Girin şuraya 98. Orası düşene kadar alsak yeter. Tamam, aldık aldık aldık. Şimdi istediğin kadar saldır. Beyrut'un kalmış sadece zaten. Girin Beyrut'a. Ne yapıyorsunuz siz? Süez kanalını mı bombaladınız? Süez kanalının yapımı şey oldu. Azaldı. Ha, War Exhaustion buymuş mesela. 290 günde alamazsam ülke kötüleşiyor. Alın oraya geri. Şu fabrikaları arttır. Silahımız çok eksiğe girdi. Odunu al gene. Niye gelmedi ki bizim aldığımız odundan? Başta aldık ya. Aa, Amerika İç Savaşı çıktı. Amerika İç Savaşı çıktı. Confederate ve Abraham Lincoln. Amerika İç Savaşı çıktı. Belki onu da çekebiliriz isterseniz. Ama ilk önce şurayı alalım. Hepinize force attack. Alın şurayı ya. Beyrut isyanı bu kadar zor olmamalı. Bizim ne kadar eksi modifier'ımız var. Traditional Army tabi. Oradan eksimiz. O War Exhaustion gelecek değil mi? Gelmez ya. Bunu yapmayacağım. Boost Army Moral. Bir de altyapı lazım sen. Yok, götüremem ki nasıl. Neyse alacağız hadi. 200 gün durmaz böyle be. Abdülaziz ülkenin başına geldi. General oldu galiba bir de. Olmamış. Ordu komutanı olmuş sadece. Çok canımı sıktı bu Beyrut isyanı. Siz böyle parça parça saldırıp alabileceğiniz mi? Bir de Rusya burada bir saattir neyle uğraşıyor? Asker sayısı farkına bak. Şuradan bir aşağı. Tamam, almışsınız aşağıyı. Beyrut kaldı işte 90 hadi. Bak bak, saldırmaya devam edince işte böyle oluyor.
Kaç tane Beyrut var? Ben bu adamlara da saldırmıyor muyum? Galiba hayır. Ha aynen, Beyrut farklı, orası farklı. Sırbistan ver askerlerini. Sen de ver. Sen de ver. Sen benim puppet'ım değilsin. Siz şu orduya geçin. Siz de bu orduya geçin. İkiniz buraya. Mısır ver askerlerini. Tamam. Siz de geçin oraya. Başka kimdi benim puppet'ım? Montenegro. Onlarınkini aldım zaten. Sonra buna gidelim. Kimsenin kaynağı yok baksanıza. Yeni gelenlerim var, o yüzden girebiliyorlar buraya. Hadi alın şu Beyrut'u. Yukarıya alır. Beyrut'a girersek bitti de. Şu yukarıya almamız lazım. Siz 19 asker niye bir askeri alamıyorsunuz onu anlamadım. Tamam, ekipmanımız yok. Onların var mı? Onların fabrikası bile yok. Askerleri azalmış bu arada. Bu da bir isyan yani. Şu timer bitecek. War Exhaustion timer. 100 gün geçti bile. Sizin girmeniz lazım. Yoksa kötü şeyler yaşanır. Gemiyi de oraya götür abi. Gemiyi de buraya koy. Çok işime yaramayacak ama. Uçak yok değil mi kimsede? Bir abi iki taraftan da alıyoruz şu an. İki tarafı da kaybedeceğiz eminim. Bu adamların daha ne kadar ekipmanı falan kaldı ya. Fransa yardım mı gönderiyor acaba? Ha bunu da yapalım. Ha, ikisi de 90 ama gidiyor geri. Missions'a nasıl bakıyoruz be? Ha, ülkenin %28'i Anadolu Türk'ü, %11'i Bulgar, %8'i Yunan, Ermeni, Kurman falan. Missions diye bir şey yok burada. Ama bunu almamız lazım. Yani 150 gün içinde almamız lazım yani. Amaç o. Force Attack falan da veremiyorum. Hadi burası 90. Hadi ya. Hadi ya, geçiyor 100 gün. Buradaki 30, burada 30 günlük bir karar yok. Ha bu. Hadi bunu yapalım. Dur bakayım, şuradaki asker sayısını azaltacağım. Dur, normal asker kimde var? Kimse de yok ki, hepsi başı bozuklar. Tamam, Montenegro askerleri kalsın. Diğerleri gidin. Diğerleri gitsin. Montenegro askerleri kalsın orada. Lojistik yok çünkü. Olasılık daha arttı az önce. Lojistik arttığı için. Bak yine aynı şeyde saldırıyoruz. Çok bir şey değişmedi. Tüm askerleri o sınıra göndermem iyi oldu. Hem daha az attrition yiyoruz. De şu an daha alıyoruz yani. Az önce hata yapmışım. Bunu yapalım. Bunlar ne yapıyor? Ben sizi göndermedim mi? Ben gönderdim sizi. Sen niye geri geliyorsun? Kal orada. Tamam, bunlar saldıracak sadece. Daha kolay saldırıyoruz bu şekilde. 95 falan geliyor. Hadi ya, 100 gün içinde alın şurayı. 40 gün mü? Çok zor. Çok zor 40 günde. 40 günde çok zor burayı almamız. Şu aşağıya alırız zaten 40 günde. Sen nereye geliyorsun? Evet, onu da alamadık. Alın işte şurayı abi ya. Hadi Mısırlılar da gelsin. Siz hepiniz buraya girin. De War Exhaustion Timer bitiyor. Treaty of Damascus diye bir şey gelecek. Yok, halledemedik. Çok gün verildi bize ha. Ben tüm askerleri o cephede tuttuğum için lojistik falan kalmadı. Yeni fark ettim onu. Ne olacak bakayım. Treaty of Damascus. Ne oldu? Puppet'ımız oldu. Evet. Lübnan puppet'ımız oldu. Şu üretimi yavaşlat. Artıya geçelim gene. Niye Treaty of Damascus kaldı? Puppet işte. Niye iki defa geliyor? Evet, video buraya kadardı. Buraya kadar izlediyseniz aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın ve devamını istiyorsanız aşağıdan hype puanı verebilirsiniz. Açıldı o şu anda ama sadece mobilde çalışıyor. Yorumların oraya girip sağa kaydırıp hype puanı basabilirsiniz. Bu videoya daha çok etkileşim verecektir ve bu seriye devam ederim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.